Türkmen Kardeşlik Ocağı'nda kültürel faaliyetler düzenlenmeye devam ediliyor. Bu kapsamda başkent Bağdat'ta Türkmen Kardeşlik Ocağı, siber güvenlik saldırı ve şantajdan korunmak için entegre stratejiler başlıklı bir seminer düzenledi. Seminerde siber güvenlik alanında uzman isimler ve bu konuda duyarlı katılımcılar bir araya gelirken, Türkmen akademik camiasından da önemli isimler hazır bulundu. Seminerde siber güvenlik tanıtıldı.
Türkmen Kardeşlik Ocağı'nda siber güvenlik ne olarak nedir tanıttırdık bizim arkadaşlarımıza, dostlarımıza, Türkmen, Bağdat'taki yaşayan Türkmenler, bizim nuhba gençlerimize. Bunun tarifi nedir? Hardan gelipti? Ki tanıttık ki 2000'lerin bidayasında teknoloji başlayarken bir belə bir mafhum çıxdı ortaya. Ennehu biz bu kullandığımız teknolojinin ne kadar sağlayabiliriz, ne kadar sağ kullanabiliriz özümüz, avallarımızda, o müəssisətlərimizdə, işlərimizdə ne kadar doğru diye kullanabiliriz. Bir mefhum çıxdı, adı əmn sibrani ya siber güvenlik. Bunu tanıtırdık. Şəxsi iletişim teknolojiler ki kullandığımızı, telefonumuz, hasibemizi nasıl kullanak? Bir hadise olarak sen devlette hara gidək, kimiyle konuşaq, hangi polisle konuşaq, ailemize bir müşküle çıxarkən necə onu həll edək, bunları bir gün burada sunduk.
Toplumun çeşitli kesimlerinde siber farkındalığın arttırılmasının önemine vurgu yapıldı.
Kültürel seminerler Türkmen Kardeşlik Ocağı'nda devam etmektedir. Bugünkü seminerimiz el-emn sibrali. Emn sibrali, emn malumat. Yani ne demek? Demek yani kompüterde olan malumat, telefonda, mobil telefonda olan malumat. Senin ne şekil bunu koruyasan bu malumatı. Girmezler, bu malumatı senden çalmazlar, almazlar. Ne türlü neler kullanırsa ki sen yani bu malumatları koruyasan. Tabii bu muhadırımız bugün seminer veren Doktor Murat Asaflı güzel bir şekilde muhadaranı verdi, güzel bir şekilde anlattı. Aynı zamanda güzel bir münakaşa oldu. İyi bir sayıda Bağdat Türkmenleri hazır oldu burada, ocakta. O çok faydalı da bir semineriydi.
Katılımcılar gündeme getirilen konunun önemini vurgulayarak toplumu siber tehlikelere karşı korumaya yardımcı olan Türkmen Kardeşlik Ocağı'na teşekkür etti.